Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ege var. Biraz nefes nefeseyim. Ege'nin hesabı hemen size göstereyim.
Profili.
Ay, Ege merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ve arkadaşım Efe var yanımda.
Senin
Birlikte birlikte onunla e, Brawl Stars oynayacağız. Bakalım adamları yenebilecek miyiz? Adamlar pro, hep iki kez kaybettik yani şu an. Neyse ama inşallah kazanırız diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani inşallah kazanırız ya. Adamlar çünkü pro. Biraz kazanmak zor olabilir. Çünkü prolar yani.
senin kanalın gibi konuştum. Neyse. Arkadaşlar benim hesabımı bilmeyen yoktur zaten. bin beş yüz tane videom var. Ben bu sefer bu bebeği alacağım. Ben bir yerine bebe diyorum.
<laughs> Ben acaba ne alsam? Tara mı? Tara'yı mı alayım?
Sen şey al. Ha, şöyle.
El Primo mu? Tamam.
Hadi bakalım inşallah.
Hazırım.
Bu arada Ege'nin neredeyse bütün karakterleri arkadaşlar bir seviye falan yani. Bir.
Ne bileyim ben çok oynamıyorum öyle.
Ama Ege
Ama seviyorum. Brawl Stars manyağıyım öyle diyebiliriz. Ve önümüze kutu çıkmadı. Lanet olsun.
şurada kutu var.
Evet.
Bin vuruyor.
Oha oha.
Oh.
Biraz gidin gidin.
Oha. Metrik. Oha. Eksi.
Korkuyorum. Lan ne oluyor? Gel bakayım. Seni öldüreyim de. Oha bu öldü. Tamam bu öldü. Sıkıntı yok.
Hadi.
Ya ben çok korkuyorum ama.
Ben öldüm, lanet olsun. Ege. Kaç Ege kaç. Ege. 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 Ege kaç Ege adamlar.
Ya adamlar iki kişi ve beni yakalarlar ya.
Eksi beş.
Eksi iki. Ama sana çok az veriyor. Ay pardon. Sana çok fazla veriyor şey.
Beni sevmiyor oyun.
Ya ama güzel oynadık aslında. Neden böyle oldu?
Oha.
Evet güzel oynadık.
Bak bak ne kadar düştüğümü gör Ege.
Oha ya.
Ben kim
B'yi seçme, başkasını seç.
Ya ben bütün karakterlerim yirmi rütbe neredeyse. Ben en
Onun bin sekiz yüz on beş oldu. Neyi seçsem? Şunu Daryl seçeceğim. Daryl inşallah oynarım yani bununla iyi. Hazırım ben.
benim Daryl tıknaz Daryl almama çok az kaldı tıknaz.
Ha. Neyse hadi oyun başlıyor, inşallah kazanırız. Sen şuna git, ben buna.
Git lan şuraya.
Ve hemen mermim bitiyor ama iyi ateş ediyor.
Benimki dokuz yüz yirmi vuruyor.
Ama şuraya gidelim hemen. Kutuyu alıyor, alıyorum, alayım.
Koş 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 koş. Sence de koşuşu çok komik.
Koş. Aynen. Arkadaşlar İnşallah bu turu kazanırız.
Allah senin belanı versin.
Ben üç tane aldım yani. Aslında ben üç tane aldım. Sen de bir tane almayacağım.
Ege benim peşimde altılık adam var.
Ha, aldım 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 şunları.
Ne alırsam yedilik oluruz.
Aa, yedi tane aldım ben.
Ege ben şu El Primo'yu gideceğim.
Ben yedi tane aldım şu anda kanki. Rosa'nın da şeyini aldım.
Nap time.
Ne yapsam? Ben burada saklanıyorum çünkü yedi tane aldım. Beni koru kanki, beni koru kanki.
Adamı sekiz tane.
Beni, beni koru kanki.
Geliyorum Ege yanına.
Beni koru.
Ya buradayım bak, dönüyorum burada.
Tamam saklan saklan. On tane aldık, saklan şurada.
Dur, her yerden adam çıkabilir.
<laughs>
Ben buraya saklanıyorum, sen oraya.
Aynen.
Geliyor.
Oğlum ben öküz kadarım bu arada.
Aha geliyor.
Ha Shelly geliyor. Ben seni görmedim. Sen diyor boşa görmedim.
Görünmez oldum.
Tabii. Yani Rosa fazla oldu ha. Koru beni, koru beni.
Did I do something?
Koru beni. Ege bu kadar korkak olma. Hayır ya çünkü ben bir tane aldım.
Sandstorm!
Ya bunlar çok ezik yalnız.
Oha! Nasıl öldürdü lan o beni? Öküz Rosa yok Şili. Ulti attı, tek attı.
Arkadaşlar yandık. Aptal yüzünden.
Bana aptal dedi arkadaşlar. Videodan atacağım.
Ananı gel bak.
Ben kaçar.
Ben de kaçarım. Öldüm ben.
Ben de.
Bitti mi?
Hı. İkinci olduk.
Kazandık değil mi?
İkinci olduk.
Ay artı yedi.
Ben de de.
Devam. Bunlar çok ezikti.
Sen de çok küçük.
Bunlar çok ezikti. Bu arada Daryl'ımın ne ara beş rütbesi oldu?
Dur ben
Ben bin sekiz yüz yirmi iki kupa oldum.
ben Emza ol.
Şimdi soygunda oynayalım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hayır Ege.
Kuşatma.
Ege hesaplaşma kalsın.
I'm only here for the trophies.
Ya da neyse hesaplaşma.
Tamam sen bunu seç, bunu seç.
I'm only here for the trophies.
Ben bunu mu seçeyim? Bunu seçtim. Hazırım ben.
İyi tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah bu turu da kazanırız yani.
İkinci olsak yeter.
Aynen. Ya da birinci. Aa, şu kutuya koş, ben şu kutuya koşuyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything. I can finally breathe again.
Oh biz daldık.
Ben bu karakter çok iyi ya.
Aa, Allah belanı versin.
Ölüyorum. Aa!
Ege, Ege biraz sessiz.
Ya şu şeye gıcık oluyorum. İsmi neydi ya şu yarasalı adamın?
Mortis.
Ha, Mortis. Mortis.
Aa, Gale var.
Aa, Frank geliyor.
Renk bizde de var koçum.
Bir dahaki sefere Frank yok.
Abo.
Abi geldim ben.
Ben şuraya kaçacağım.
Bak Frank Frank dinlemeyiz, çakarız. Sen bir git. Oha, Frank'i öldüreceğim. Frank, Frank. Frank beni öl. Frank de hiç ölmüyor ya.
Ben buraya saklandım, hiç çıkmayacağım.
Ya kalan takım sayısı beş. Abi yenileceğiz ya. Bibi. Aha. Abi git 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 git. Aa, Frank'i öldürdüm.
Ben öldürdüm. <laughs> Sen öldürmedin.
Hayır, ben üstüne koştum şeyle özel gücümü kullanarak.
Hayır Ege, orada ben öldürdüm ya.
Aa, Mortis'i öldürelim abi. Mortis'e dal. Mortis'e dal. Mortis kendi öldü zaten. Aa, Dynamike geliyor. Ölüyorum. Leon çok iyi.
Finally breathe again.
Çok iyi. Aa, çok kalan takım sayısı iki.
Adamı öldürdüm, kendim de öldüm ya.
Aa, artı yedi kazanmışız. Kaçıncı olduk?
İki.
Oo. Çok kötü oynadık ama yine de kazandık arkadaşlar.
Bak ben
<laughs> bin sekiz yüz yirmi dokuz oldu. Tamam, iki robotla oynayalım.
ya da Tara al.
Yok yok. Ya da ben Tara'yı mı alayım?
Poco al Poco, canımızı doldurursun.
Poco'yla ben çok kötü oynuyorum.
İyi tamam, istediğini al.
Bul mu? Bull'la mı oynayayım?
Bulla oyna aynen. Bul bul.
Tamam.
Birimiz yakın dövüşçü.
Şunu mu?
Hayır ya, kostümünü al.
Ben bununla çok kötü oynadım ama neyse.
Ben Ege'ye bunu aldım bedava olduğu için bilmiyormuş. Ben bedava.
Bilmiyordum. Ben bakmadım öyle nerede.
Sen Brawl Talk'u izlemedin değil mi? Bak Ege bir dur.
Ha, şurada kutu var ya.
Ege dur bak, ne yapacağım o kutuya. Bir dur bak, bekle.
Ya tamam tamam hadi.
Bak.
Yalnız sen benim içimden geç. Aha Leon. Aha Leon.
Aha Leon, aha Leon.
Anam ben ölüyorum.
Bunlar yirmi bir rütbe, çok zor Ege. İyi oynamaya çalış.
Abi. Niye bize biz şanslı? Şu Leon'un canı gitmiş bak, öldür şu Leon'u.
Bence biz burada...
Ha, Leon kendi öldü. Vay şerefsiz.
Leon'un canını aldım.
Küfretme, bizim kanalda öyle şeyler yok. Küfür yok.
Şerefsiz dedim, bir şey mi dedim? Neyse.
Oh yeah motherfucker. <laughs>
Hani benimkinden kötü küfür ediyorsun. Aa, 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 aa.
Ya neyse. Konumuz
Piper beni öldürürse ağlarım. Çünkü Piper genelde kötü oynuyor. Piper beni öldürürse ağlarım.
sen kötü oynuyor olabilir misin Piper'la?
Evet ben kötü oynuyorum <laughs> Piper'da.
Ben çok iyi.
Yalnız yeşil şeyler yaklaşıyor bize. Alan mı o? Alan.
Gaz gaz. Zehirli gaz seni öldürür.
Evet, gidelim. Ya ama iyi ki bir saklan.
Abi.
Evet, Leon'u öldüreyim hemen. Aa, aa, gel bakayım gel. Tara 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 lütfen gel ya abi. Ben buradayım. Aa, hayır. Farklı ol. Hayır. Öldüm.
Ya.
Kalan takım sayısı iki, üç, eksi bir.
Eksi beş.
Ey ayağını çek.
Beş. Ege ne olacak?
Süper.
Ay ay.
Lanet olsun. Ben bunu oynamayacağım.
Adam.
Ben neyle oynayayım? Tamam, ben Tara'yı seçtim. Sen de kız karakter seç. Shelly'yi seç.
Ama seninki bir seviye.
Hazır.
Benim şeyim sekiz seviye.
O zaman artık seviyem büyük olan karakterlerle oynayayım. Arkadaşlar inşallah bu turu kazanırız.
Aynen bir.
Sen şuna koş, ben buna.
Bak Ege bak, hızlı koşma taktiği izliyor musun?
Hı hı. Oo. Neyse ben bir tane aldım. Sen de bir tane aldın. İki oldu. Şimdi düşman... Aa burada bir beleş...
Aa beta.
Ay Piper aldı. Piper'a gıcık oldu. Oha.
<laughs> Ne güzel öldü ya.
Kaç rütbeymiş? Kaç rütbeymiş Piper?
<laughs>
Bana ikili kaptı.
Şurada Piper herhalde.
Piper, Piper'ı bul öldür. Beleşe şeyi aldı. Aa. Aa, gel bakayım bro. Aa şey. Neyse.
Abo!
Ben öldüm.
Run run run. Run. Ya Ege ne olacak ya? Run run.
Biraz arkadaşlarla konuş ya. Oha.
Arkadaşlar.
Ey. Birbirini öldürüyor. Piper kaçtı.
Abi kaç Ege. Kaç Ege. Kaç Ege. Ege dalma kimseye, kaç. Tamam mı? Yok.
Tamam, iki, kalan takım sayısı üç. Abi bence biz saklanalım, hiç bul, e, bulaşmayalım.
Geliyor.
<laughs> Bulaşmayalım hiç yani. Kalan takım sayısı.
Ben pro refleksi. Abo.
Birbirlerini öldürüyorlar. Piper
<laughs> Ege kaç Ege.
Aa, yeter oğlum.
<laughs> Ege öldü. O.
Ya. Aa, kalan takım sayısı bir. Artı yedi. Kaç?
Dur. O Piper kendi takım arkadaşını öldürebiliyordu.
Evet, ben onu söyledim ya demin.
Abu hileli biri geldi. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah. Ben de şey yapıyorum. Lanet olsun.
Adamın. Şimdi arkadaş.
Şimdi ne yapacağız? bin sekiz yüz otuz beş şeyim. Koyayım. Neyi seçeyim?
Ben
Dur, şeyde oynayalım. Elmas kapmaca oynayalım.
hayır hayır hayır.
Sıcak bölge. Hadi bir kere de orada oynayalım.
Ya Ege. Ya hayır, ben sıcak onlara oynayayım.
Savaş topu.
Hayır, savaş topu olur bak.
Ben kötü oynuyorum ama. Tamam, bununla oynuyorum ben. Sen de bununla mı?
Ben savaş topunda Poco seçerim kardeş.
Sen orada mı? O, onda iyi mi oynuyorsun?
Evet, savaş topu Poco dedim. Böyle dedim ya, kesin yenileceğiz de.
Evet, kesin yeneceğiz çünkü ben çok kötüyüm abi, hemen doluyorlar. Oha oha. Ben şu an kaçıyorum. Ya. Aha. Atayım mı atma. Allah seni gebertirim. Öldürme. Oha, geliyorlar, dalıyorlar. Şu Poco beni öldürdü. Ben Poco'yla çok kötü.
Öldü.
Poco Dynamike hemen canımı alıyor. Hayır, ben kaleciyim şu an.
Aha topu tuttum.
Oğlum bu Dynamike çok iyi gibi. Aa, şu öldürün.
Geldi.
Nerede? Ha, geliyor geliyor geliyor.
Ege nasıl tutamazsın?
Görmedim. Vallahi görmedim. Aldım. Abi bizim takımız çok bir sıfır. Neden? Aa, Dynamike aldı. Dynamike aldı. Dynamike aldı. Topu aldım. Topu aldım.
Koş Ege. Pas ver.
Oh. Tam veriyordum, öldüm. Bana pas. Çabuk pas ver. Ben de aldım. Gel bakayım.
Ege ya. Uf.
Çok canım sıkıldı. Ben bu şeyi oynayamıyorum. Ee, savaş topunu. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna
Hayır, videonun sonuna gelmedik.
ne zaman geleceğiz? Çok uzun sürmedi mi?
Yapma, yanlışlıkla sesi ver.
Tamam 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 lan tamam. Çık. Bununla mı oynasam? Dur dur, Rico'yu mu alayım? Rico'yu mu seçeyim?
Oh, too bad.
Dur şeyi seçeyim.
I'm sugar and spice.
Ben bunu seçtim.
Hello, hello, hello.
Hazırım.
Bak şimdi iyi, iyi, güzel oynayabilirsen bir Piper Show izleyeceksin.
Evet, ben Rosa'yı seçtim.
Give me some sugar.
Şuna gidelim şu kutuya. Sen şuradaki kutulara git, ben bunu alırım.
Bak.
Aldım. Şuradaki kutulara git. Ha, geldi. Geldi. Aldım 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 aldım. Dört tane. Ya çıktım çıktım.
Yok.
Beni koru. Ben ölüyorum. Ben öldüm. Kalan takım seçti.
Aha öldü.
Sende yedi tane var. Bende de yedi tane vardı da. Öldüm ben. Sakın ölme. Çünkü şimdi bir sıfır doğdum. Çünkü.
Ben burada.
Geliyorum. Dur anne. Ya bir gelmeyin, gelmeyin.
Aha.
Bir durun abi.
Ben öldürdüm Crow'a, tek attım.
Aa. Dur. Hoş geldin komşum. Ne kahve yapayım mı Piper?
Evet.
Tamam, çayı da koyayım yanına.
Bless your heart.
Oo, ben öldürdüm.
Aa, oğlum ben ben üç tane aldım şeyi.
Ben bak. Ben öldürdüm. On.
Artı dokuz, artı dokuz.
Birinci oldu. O on sekiz.
Abi adamı öldürdüm, üç tane şey çıktı içinden, birini aldım ve maç bitti.
Piper Show.
Artı dokuz.
This ain't my first rodeo.
İyi.
bin sekiz yüz kırk iki kupayım.
Ben on bir bin yüz otuz sekiz.
Bana bak şimdi. <laughs>
Ege ne yapıyorsun? Ege döndürün.
Ya yapma. Ben de seni döndüreceğim. <laughs>
Beni de döndürüyor.
Neyse şimdi karakter seçelim. Rico'yu seçeceğim. Ve şeyi elmas kapmaca.
Ben yine
Hazır.
ben arkaya bakıyorum. Bunun kupası ne kadar düşük diye. <laughs> Şaka şaka.
Bunun kupası.
Hazır ver.
Bana bak. Bunun kupası ne kadar düşük. Hayır. <laughs> Hayır. Tamam ya.
Çıkarım bak.
Anın tamam tamam ya.
Çıktım. Şaka yaptım gel lan.
Ben çıkarım o zaman. Çıkarım. <laughs> Tamam bunu seçtim.
Come get it.
Dur şeyi hesaplaşma hazır.
Give me some sugar.
Ben seçebiliyorum. Sen, ben seni davet ettim ya, kulübü ben kurdum. Ve da, vele, konuşamıyorum, neyse boş ver.
I'm sugar and spice.
Şu iki tanesini alalım.
Koş koş koş.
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 Go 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 go. Geri git. Bak özgüsü de. Hayır.
Ege kaç.
Kaçıyorum. Saklandım. Ya aa, biz saklanalım, onlar kendi kendilerini öldürür zaten. Kalan takım sayısı beş. Yavaş yavaş üçe doğru gidecek.
Geldim.
Gel.
I'm sugar and spice.
Ya saklan, onlar birbirleriyle dövüşsünler. Göbek atıyorum. Bak şuradaki nokta göbek. Yani Allah şey geliyor. Eğlendi. Şurada saklanıyorum. Sen savaş tek başına. Ben saklanıyorum. Aha bu, bu arada silahım duvara giriyor. <laughs> Gel bak vallahi bu
<laughs> Arkadaşlar burada da video bitsin artık, yirmi dakika olmuş.
Aynen yani son sözlerini söyle ve hatta ilk ben söyleyeyim.
Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum.
Arkadaşlar ka- kanalımıza e, beş bin like elli bin like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Abone olmayı unutmayın. Boom.
Boom. <laughs> Yazın gibi boom.
<laughs>
Bye. Bye.